Her şeyin ölçüsü insandır. Öyle olduğu için biz de yaptığımız şeyleri paylaşmak isteriz. Heyecanlandık bunu duyunca. Çok iyi bilinmeyen, çok duyulmamış bir sektör ve ürün grubu olduğu için bunun iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum aynı zamanda. 1999 yılında kurucumuz Basri Bey, Basri Kabel, Avustralyalı bu işi yapan dünyadaki lider firmalardan birinin bayiliğini almış ve bunu yaklaşık 8-9 yıl sürdürmüş. Bu aradaki sektördeki deneyimlerini geri bildirim olarak iletmiş. Fakat çoğundan büyük değişiklikler konusunda destek alamayınca bunu ben de yaparım demiş ve 2009 yılında Alindair isim olarak patentini almış ve kendi tasarladığı, yani pazardaki talebin olmasını istediği yöndeki değişikliklerle tasarladığı cihazlarla piyasaya girmiştir. Ve yaklaşık 10 sene montaj olarak ürün arz etmiştir piyasaya. Sonrasında 2009 yılında Kabel markası ile birlikte tamamen yerli olarak şu an içinde bulunduğumuz tesiste üretime başlamış ve devam etmektedir. Makine parkurunu her sene arttırarak ve bir ayağımızın hiç kalkmadığı piyasa ne istiyor, daha iyisini nasıl yapabiliriz sorusunu yanıtlamak üzere sürekli değişim içerisinde olmayı seven dinamik bir firmadır. Evet, büyük zorluklar yaşamıştır. Çünkü bulunduğumuz şehir yaptığımız işi destekleyecek yan sanayiden yoksundur. Bu yüzden daima kendisi tam olarak %100 Türk ürünü olarak üretme isteği çok desteklenememiştir maalesef. İthalat yoluna gitmiştir o parçalarda, o bileşenlerde diyelim. Dünyanın küçülmesiyle uluslararası ticaretin, nakliyenin, nakliye ağlarının gelişimiyle doğru orantılı olarak ülkemizde de herkes birbirinden haberdar olması ve onların da müşteri odaklı olarak taleplerimizi yerine getirebilmesi sayesinde özellikle kalıp sanayinde destek almıştır ve bugünlere gelmiştir. Tescilli 3 markamız var. Bunlar uluslararası alanda bilinen ve daha da gittikçe artan bir şekilde bilinen bir markadır. Çünkü yaklaşık 3-4 bin kilometre bir çap içerisinde bu kalitede, bu yeterlilikte cihaz üretimi yoktur. Fiyat odaklı montaj yapılmak üzere parçalar halinde getirilmiş ve birleştirilen cihazlar vardır rakipleri. Bu açıdan bayrağı taşır, liderdir. Özellikle Avrupa'da montaj sanayini bu yolla aşabilmiştir ve bizlerden fuarlar sayesinde haberdar olan Avrupalı firmalar taleplerinin çoğunu Ne iyi ki firmamıza yönlendirmiş durumdadır. Birincisi müşteri odaklılığın gerektirdiği esneklikle ve teslim süresiyle. O konuda avantajlıyız. Uzak Doğu'ya baktığımız zaman ya da muadil diyelim ki daha yakındaki üretici ülkelerden işte Endonezya gibi ya da Pakistan gibi ya da İran gibi diyelim, daha vasıflıdır ürünlerimiz. Elbette ki maliyet baskısı herkes gibi bizim de daima karşımızda. Fakat ürüne eklediğimiz inovatif özellikler sayesinde bu fiyat farkını çok kolay anlatabiliyoruz. Çoğu zaman da onlara daha yakın olduğumuz için kültürel olarak da zaman diliminde de olmamızın avantajıyla dinamik bir iletişimle daima yanlarında olduğumuzu hissettiriyoruz ve bu bizi öne geçiriyor. Motive edici birinci unsur, evet acı ama gerçek, küresel ısınma giderek artan şiddette devam ediyor ve ürünlerimiz bir sorunu çözdüğü için daima alıcı adayı tarafından dinlemeye hazır bir konuşma haline alıyor. Bu birinci motivasyon faktörü diyebilirim. Yani özetle bir sorunu çözüyoruz biz. Ve bu sorun çözülürken diğer muadil metotlara göre enerji, ilk yatırım ve kullanım giderlerinin inanılmaz derecede düşük olması hem bir memnuniyet hem de sürdürülebilirliği, hem ticarette hem de doğaya dost bir çözüm olması hasebiyle sürekliliğini devam ettirebiliyor. Soğutma sanayi için düşünün ki Suriye ülkesi ne kadar hazır bir pazar. Fakat biz bundan yoksunuz. Irak malumunuz. Onun güneyine inerseniz aynı şekilde benzer sorunları biz de yaşıyoruz ama sanki biz daha yakın hissediyoruz. Bunların da bir gün aşılacağını umut ediyoruz. Fakat diğer İtalya gibi, İspanya gibi, Portekiz gibi, Güney Fransa gibi, işte Marsilya gibi ülkeleri ya da Kuzey Afrika, işte Fas, Cezayir, Tunus gibi ülkelerde de aktif olarak iş yapıyoruz ve karşılıklı memnuniyetimiz var. İhracatta açılmak istediğimiz bölgeler, o da bir coğrafi gerçekle aslında vücut buluyor. O da şu, ne yapıyoruz? Soğutma çözümleri. Bunu ne zaman yapabiliriz? Diyelim ki ortalama sıcaklığın 25 derece ve üstünde olduğu aylarda, peki altında olduğu aylarda ne yapacağız? Güney yarımküre demek istiyorum. Yani yaza dönülen ülkelerde iş yapmayı çok arzuluyoruz. Bununla ilgili ekibimizde de bir arkadaşımız var. Ekiyoruz. Biçme zamanı gelince de sanırım meyvelerini yeriz. Özellikle Avrupalı müşterilerimiz bu konuda sıkı denetimler ve denetim raporlarını bizim sunmamızı istiyorlar. Ne mutlu ki bizim üretimimizde biyolojik atık sıfırdır. Ve fiziksel ve kimyasal atıklarımız da geri dönüştürülebilir formdadır. Neredeyse atığı yoktur üretimimizin. Metal kullanılmışsa mutlaka ısıl işlemle geri döndürülür. Plastik türevi kasalarımızda kendi parçalayıcı ya da shredder denen makinalarda biz onları tekrar eritip bir başka işlev için kullanabiliyoruz. Bunu gururla söyleyebilirim. Atığı neredeyse yoktur işletmemizin. Ürünlerin kullanılmasında da çevreye çok dosttur. Muadil metotlara göre onda bir enerji tüketir. Gaz kullanmadığı için Bu soğutucu gazlar dediğimiz freon grupları kullanılmadığı için ozon tabakasına da atmosfere en ufak bir zararı yoktur. Suyla çalışır. Eğer havalandırmadan bahsediyorsak, endüstriyel fanlarda zaten bir kimyasal ya da biyolojik bir kullanım söz konusu değildir. Isıtı transferinin gerçekleştiği pedlerde ise kraft kağıt kullanılır. Yine bu tamamen selülozdan üretilmiş olan, geri dönüşüm olan ürünlerdir. Çevre dostu bir kullanım ve ürün sağlayabiliyoruz ve bundan gurur duyuyoruz. Üç konuda uzmanlaşmıştır firmamız. Serin hava, havalandırma, ikisinin birlikte kullanıldığı kağıt pedlerin üretimi konusunda uzmandır. Bununla ilgili markaları da her birisinin kendisinindir. Çünkü sadece insanın olduğu alanlarda değil, yapılan endüstrinin gereği olan, örneğin yüksek nemin talep edildiği yerlerde de kullanılabildiği için ayrıca onun bir uzmanlığı vardır. Bu açıdan da Alindair, Kabel ve GreenPad markaları bu alanda hizmet verir. Bunu söylemiştik. Ayağımızın biri bunun üzerinde durur ve hiç kalkmaz yerinden. Daha iyi nasıl yapabiliriz? Daha uzun ömürlü nasıl yapabiliriz? Ve çevreye daha dost nasıl tasarlayabiliriz? Bu her zaman aklımızdaki bir soru. Zira rakiplerimiz de aynı şekilde buna çalışıyorlar ve birbirlerimizden fikir etkilenmeleri de oluyor. Bunu da fuarlarda tecrübe ediyoruz. Bu konuda da aslında bir yarış var. Ama mühendislerimiz gayet yetenekli arkadaşlar. Bizim genetiğimizde var sorunlara çözüm bulmak. O açıdan sanırım çok daha öndeyiz diğer ülkelere göre. Yeter ki imkan olsun, imkan verilsin. Bu konuda şehrimizin üniversitesiyle organik bağ içerisindeyiz. Burada üretilen ürünlerle ilgili yüksek lisans doktora çalışmaları yapılıyor. Öğrenciyken bu konuya ilgi duyan genç arkadaşlar olursa burada onların çalışmalarına fırsat veriliyor. Yani bilim ile organik bağı olmak zorunda olan bir iş yapıyoruz. Teknik iş yapıyoruz. Bu olmazsa olmaz diyebilirim. Biz aslında doğanın yaptığını taklit ediyoruz. Doğa ne yapıyor? Deniz kenarında olmayı seviyoruz, göl kenarında olmayı seviyoruz, temiz havayı seviyoruz. Hafiften bir meltem estiğinde hatta üzerimize hafif bir ceket alıyoruz ya da bir hırka ya da bir şal. Biz bunu yapıyoruz aslında, bu adiabatik sistem denen evaporatif soğutucular, yani suyun buharlaşması ile faz değişimi sırasında ortadan çaldığı ısıyla serinletmesi metodu. Doğayı aslında biz taklit ediyoruz ve bunu yapmak için çok enerji gerekmiyor. İyi bir tasarım, iyi bir know-how gerekiyor. 25 yıllık deneyimin sonucunda da sanırız bir şeyler yapıldı. Aslında entegre edebileceğimiz daha da işlevi arttıracak, daha da kullanıcı dostu olacak işlevler olabilir. Burada sadece Bir baskı unsuru var. O da nakliye maliyetleri. Bu nakliye maliyetleri nedeniyle genel ürünün üzerinde bir maliyet baskısı oluşuyor. Diyelim ki ana özelliklerinin yanındaki özellikler bu sebepten dolayı istenmeyebiliyor. Bu sorunu diğer tabii paydaşlarımız da yaşıyorlar nakliye maliyetleri konusunu. Özellikle limanlara ulaşım ve uluslararası denizlerde, deniz ticaretinde mecbur kalınan nakliye bedelleri nedeniyle çok istediğimiz hızla daha da ileriye taşıyamadığımızı söyleyebilirim. Daha büyük hayallerimiz var. Daha çok yapmak istediklerimiz, daha eklemek istediğimiz işlevler var. Bizi baskılayan unsurlardan biri bu. Elbette ki ekiplerimizin de bu konuda dikkat etmeleri gerekiyor ki onlar daha uzaktan nakliyeleri gerçekleştirmek zorunda kalıyorlar. Fakat onların da kendi denizcilik ağları olduğu için nispeten bu farkı tolere edebiliyorlar diyebilirim özet olarak. Alindair şunu yaptı, konfor alanından çıktı. Bu şehrin genel geçer ya da bu ülkenin genel geçer ticari metalarından farklı ne yapabilirim sorusuyla aslında hikaye başladı. Bunu bir sorunu çözerek taçlandırdı. Zannediyorum herkes hemfikir olacaktır. Günümüzde ben insan yaşamında artık olmasa da olmaz ürünlerin ticaretinin çok azaldığını gözlemleyebiliyorum. Geriye sadece bir sorununuz varsa ve bunun bir çözümü varsa ona erişmek için alışveriş yapılıyor gibi gözlemliyorum. Hikayemizin özünde bu var. Termal konfor olmazsa olmaz. Hele bir de bunu ekonomik ve çevre dostu olarak yapan bir çözüm varsa ortaya başarı hikayesi çıkabiliyor. Başarımızın sırrı bu. Nasıl ki Türk Hava Yolları gibi milli ve yerli bir markamız var ve biz uluslararası ticarette, seyahatlerde tercih ediyorsak ve bununla gurur duyuyorsak, aynı şekilde konteyner taşımacılığında da yerli ve milli ve geniş bir ağı olan bir yapının olmasını çok arzu ederiz. İnanın bu Türk ticaret yapısını çok çok ileriye taşıyabilecek bir lokomotif olacaktır diye düşünüyorum. İkinci konuda limanlara erişimdeki konular. Bölgemizdeki Uşak, Afyon ve Denizli'nin potansiyeli hayli hayli bunun için yeterli. Karayoluyla değil de demiryoluyla limanlara ulaşabilmek makul maliyetlerle işte hayallerimizin gerçekleşmesi için bize bir fırsat, bir nefes alabilecek bir yer açacak. Onu çok arzu ederiz.